Merhaba. Evet, birinci soruya bir bakalım. Aşağıdaki kutuların içinde iki, üç, dört, beşten dokuza kadar sayıları her biri ayrı kutulara konulacak, bir kere kullanılacak. Yerleştirelim. on ikiyi ne verebilir? Evet, üç çarpı dördü kullanabiliriz. altı çarpı ikiyi kullanabiliriz. Başka ihtimalimiz var mı? Görünmüyor. Evet. A'yı bir sayıya bölmüş, iki bulmuş. Ne olabilir? dördü ikiye bölebiliriz. beşi herhangi bir şeye bölemeyiz iki bulmak için. altıyı üçe bölebiliriz. yedi aynı şekilde sekizi de dörde bölebiliriz. Şimdi bir alttakine geçelim. iki sayıyı toplamış, on iki bulmuş. Bunu nasıl yapabilir? dokuz ile üçü toplayabilir. sekiz ile dördü toplayabilir. yedi ile beşi toplayabilir. altı ile altıyı toplardı. Başka bir altımız yok. beşe dönerse tekrar zaten yediye dönüyor. Evet, şimdi e, B'den bir sayı çıkartmış, iki bulmuş. Şimdi şurası bir kere dokuz olamaz. sekiz olamaz. Ancak yediden başlayabilir. B dokuz olursa burası yedi olur. Yani işimize yarar mı bilmiyorum. Burası bir kere yediden küçük ve eşit olması gerekir. Evet, şimdi bunları sudoku gibi yerleştirmeye çalışalım. Şimdi mesela birinci durumda üçe dört ya da altı iki kullanacağız. <clears throat> Şimdi bu arada şu üçe dördü kullanacak olursak alt satırda dört iki, altı üç, sekiz dört. Biz hiçbir şekilde alt satırı oluşturamayız. Yani üçü dördü burada kullanacak olursak bir alt satırdaki e, ihtimalleri de öldürmüş oluruz. Burada ele veriyor aslında bunun olmayacağı. O zaman bizim olurumuz altıya iki olur. Aslında biraz sudoku çözmek gibi. Burası altıya iki mecbur.
Evet, altı iki kullandığımıza göre altı ve iki olan ihtimalleri silebiliriz. Çünkü bir kere kullandık. O zaman burada sekiz ve dört mecbur. sekiz ve dört. Güzel. Peki aynı şeyi aşağıda yapalım. Şurada sekiz ve dördü kullandık. dokuz, üç, yedi, beş. Şimdi bunu artık e, deneyip yol alabiliriz. Mesela dokuza üç versek ne olacak? dokuza üç verirsek e, elimizde tek ihtimal yedi beş fark şeyi kalıyor. Yani buraya dokuz üç verirsek yedi beş verdiğimizde her şey okey oluyor. Herkes mutlu oluyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz hepsini kullanmış oluyoruz. Yine de işimizi garanti alalım. Mesela buraya yedi beş verecek olsaydık ne olacaktı? Yani yedi beşi buraya verecek olsak yedi beş on iki, buraya dokuz üç kalacak. E dokuzdan üçü çıkarınca iki yapmayacağına göre demek ki dokuz üçe yedi beş. dokuz üçe yedi beş olmalı. O zaman B yedi oluyor. A da sekiz oluyor. Yani toplamı on beş. Evet, biraz sudoku gibi.